Kanka buradan mı?
O odada o odadaydı galiba.
Deadly Wrist.
O odada olması lazım. Ama yamyam herif olabilir.
Ben anlamıyorum. Benim çıkış yolum yoksa bunlar nereden çıkıyor? Ananı sikeyim. Buradan çıkıyormuş. Çok izledim. O yüzden yapmayacağım.
Merhabalar.
Dayı sen bizi... Lan sudan korktum.
Ama diziye girdi. Çık çık.
Bekle bekle, aşağı ineceğim. İbne gelsin. Onunu nasıl? Nasıl? Koşma söverim.
Öldün. Ay.
Başaramadık abi.
Alamıyor mu cidden? Oğlum az böyle uzanacaksın. Kolunla alacaksın. Kolun yok mu? Sıkıştım oğlum.
It was at this moment that he knew.
Arkadan biri alsın şimdi.
He fucked up.